Evet. Amerika kötü, Türkiye kötü, bankalar iyi. Ee, hisseler kötü arkadaşlar. Evet, hisseler kötü. Ee, endeksler de kötü. Şimdi e, ne göstereyim, ne göstereyim. Bakın ha, bugün dolar sattım arkadaşlar. E, ne sattım? İki gün önce aldığım doları sattım. İki, iki gün önce şu noktadan dolar almıştık. iki üç gün önce işte sonra sattık. yirmi liradan almıştık. yirmi bir buçuktan sattık bugün itibariyle. Yani iyi bir kar verdi. Borsada yaptığımız zararları dengeledi. Bu da devletin resmi doları arkadaşlar. Artmıyor gibi gözüküyor. Ancak diğer bizim aldığımız dolar bir günde yüzde yedi, dört nokta yedi arttı. Şimdi yatırım yaptığımız, izlediğimiz G I O şirketlerine bakmak istiyorum ama bunlar da anlamsız aslında. Ee, diğerlerine de bakmak istiyorum. Ancak hepsini gösteremeyiz. Mesela S N G O'dan devam edelim. Bakın şurada şöyle yapalım. Evet. Hisse bu arkadaşlar. Ee, şu piyasa defter değeri beş yıllık bakalım. beş yıllık baktığımız zaman da işte piyasa defter değeri F K'ları buradaymış. F K'sı hiç değişmemiş. Hep aynı kalmış F K'ları. Yani şu, şu zaman boyunca hiç değişmemiş. İda, e, evet. İyi, güzel F K'ları. E, burada şeyi çok değişmiş. Piyasa defter değeri çok artmış, azalmış derken şu an dipleri görmüş. Şu an sıfır nokta üçlerde. Evet. Şurada destekler var mı ona bakmak istiyorum. Bir kodu açalım. Evet, ne yazık ki daha desteğe gelmemiş. Yani insanlar e, desteğe geldi mi acaba diye düşünüyor. Desteğe gelmemiş. Ancak e, bir yıllıktan bakarsak alımların arttığını görüyorsak yaklaştık demektir desteğe. Bakın alımlar artıyor. Desteğe yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Alımlar şuraya baktığın zaman ortalamalar şöyle giderken hatta sonra daha da azalırken artmaya başlamış. Anladık mı? Alımlar artıyor. E, pozisyonlanmalar, yani dikkat edeceğiz artık pozisyonlarımıza. Bizim izlediğimiz Kiler G O var arkadaşlar. Kiler G O'yu da beğeniyorum. O da şöyle, S N G O'yu şöyle bakalım. Yani burada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum size. Bakın beş yıllık bakmak istiyorum. Yani birazcık öngörü vermek istiyorum size. İş karıştı. İş karışmasın. İş karışmasın. İlk önce şunu hisseyi mi sileyim?
Hisseyi silelim. Hisse gü- güzel gö- göstermiyor. Sonra şunu silsek. Bu ne? Heh. Bu da teknik. Ha, tekniği de silelim arkadaşlar. Tamam. Şu kadarı kalsın. Bakın. Şimdi arkadaşlar e, burada tamam zarar yapıyor olabiliriz. Ancak bu sonsuza kadar gitmeyecek. Bakın burada dönüşler var. Görüyor musunuz bu dönüşler? Bunlar sert dönüş arkadaşlar. Şuradaki dönüş. Tamam mı? Bunlar dönüştür. Şimdi şu kırmızı çizgiyle şu kırmızı çizgiyle şu mavi çizgiye iyi bakın. Bu mavi çizgiyle kırmızı çizgi bir, bir arada gidiyorsa o zaman işler olumludur. Bunlar birbirine zıt gidiyorsa işler olumsuzdur. Bakın şurada mavi altta gidiyor, kırmızı üstte gidiyor. Burada olumsuz, tamam mı? Tamam mı? Bak burada mavi altta gidiyor, kırmızı üstte. Burada olumsuz. Şu an en olumlu nokta burası. Tamam mı? O olumlularda da bakın burada dönüşler var. Bakın burada dönüş yapmış. Burada bir dönüş yapmış. Burada bir dönüş. Burada bir burada dönüş yapmamış. Anlatabiliyor muyum? Hani desteğe geldi mi? Gelmedi. Şimdi ben hisseyi tekrar açayım. Size göstereyim hisseyi. Görüyorsunuz mu? Bakın dönüşünü nasıl yapmış. Gördünüz mü? Burada bir dönüş yapıyor. Oradan rally başlatıyor. Sonra burada bir dönüş yapıyor. Yükseliyor. Biz buradaydık zaten. Şu yüksekten bir daha aldık. Maliyet yükselttik işin açıkçası. Sonra bir daha geri döndü. İşte burada bir dönüş yapması gerekiyor. Tamam mı? Ben tekrar kapatayım hisseyi. Yanlış yaptık. Şöyle. Ah. Şunu kapatacaktık. Anlatabiliyor muyum? Hani dönüş dönüş. Bizim burada aradığımız şey dönüş. Aslında şu mavi çizgiyle kırmızı çizgi birbirine iyi oldu. Çok güzel oturdu. Hatta kırmızı daha alta gitmesi daha iyi. Piyasa defter değeri çünkü kırmızı olan. Piyasa defter değeri çok ciddi düştü. Yani burada beş yıllık baktığınızdan emin olalım. İşte burada alımlar az. Bakın burada alımlar artmaya başladı artık. Bir noktaya kadar bu düş-, düşecek. Düşsün. Çok önemli değil arkadaşlar. Tamam mı? Ee, aynı şekilde biz Akfen'e bakalım. Akfen de sevdiğimiz hisselerden. Yani şu mavi çizgiyle arkadaşlar, şu mavi çizgiyle şu birbirine mantıklı gitmesi gerekiyor. Bakın mavi de güzel, birbirine paralel olması gerekiyor. Şu an bu mavi çizgi şurada. Ben bu mavi çizgiyi tutup asılmak istiyorum aşağı. Manuele mi almam gerekiyor? Anlamadım ki. Bu niye gelmez bu mavi çizgi? Ha, ha anladım anladım. Şimdi arkadaşlar bakın burada mavi çizgi buralara kadar inmiş. Yani eksilere inmiş galiba. Şuralara kadar indiği için mavi çizgi bakın e, eksi yüz kırk üçlere indiği için o, ondan dolayı bunu asılıyor, aşağı gelmiyor. Aslında bununla bu paralel. Niye? Bakın şurada mavi çizgi bir nokta yetmişlerde iyi, uygun bir değer. Şu da uygun bir değer. sıfır nokta altılarda yani. Anlatabiliyor muyum? Bunun pozitif olması önemli. Negatif olmayacak kesinlikle. Mavi çizgi. Bununla bu uyumlu şu an. Yani üstte o gözüktüğüne bakmayın. Şuraya kadar eksi iki yüze kadar indiği için bu grafiği şey yapabilmek için böyle gösteriyorlar.
Ee, o aslında uyumlu. Şimdi ikisi uyumlu. Piyasa defter değeri de iyi. Dönüş geliyor mu? Dönüş. Bakın burada bir dönüş yapmış. Bir daha dönüş yapmış. Bakın görüyor musunuz? Bakın. Bu dönüşler çok önemli. Niye? Mavi çizgiyle kırmızı çizgi uyumlu olduktan sonraya bakın. Bakın burada uyumsuzmuş. İlk önce bir uyumlu olmuş. Bakın hisseyi açayım ben size. Görüyor musunuz mu? Bakın burada bir dönüş yapmış. Sonra sürdürememiş. Geri gelmiş. Buradan bir daha dönüş yapmış. Bu sefer sürdürmüş. Yani dikkat edin. Bakın bu dönüşler, yani şu dönüşleri yakaladığınız zaman sizin karınız yüzde yüz elliler, yüzde iki yüzleri buluyor. Anladın mı? Yani bu dönüşler çok önemli dönüşler. Peki şu an bir dönüş yapmış mı? Bir dönüş yapmamış şu an arkadaşım. Tamam mı? Bir dönüş yapmamış. Ee, bu da neydi? Bu vakıf G G O'du. Bunu da izlemeye başladım arkadaşlar. Bakın burada da bir dönüş yok şu an. Bakın burada bir dönüş yapmış. Bu dönüşten bir rally başlatıyor. Ee, ancak bu işte şu şunlar çok önemli bakın. Şu mavi çizgiyle şu çizgi çok önemli. Bu efendim mavi çizgiden ayrılmış. Arkadaşlar bu hisse yükseldiği için bu yükseliyor. Bu e, piyasa defter değeri bu, bunun mavi çizginin üstüne atması çok önemli değil. Önemli olan mavi çizgi düşükte kalması. Yani bu artarken mavi çizgi de artarsa bir noktada bozulurlar. Anladın mı? Yani bu F K oluyor. F K artarsa pahalı hale gelmiş oluyor. Bu düşükken bakın şu an bunun F K'sı sıfır nokta altmış iki. Bu düşükken bu kırmızı artıyor olabilir. Zaten bir noktada hisselerde düşüyor. Bakın bir noktada düşmüş. Bu bunun yaklaşmış. Yani bu buna yakın olduğu noktada her şey çok güzel. Bakın burada bir dönüş gelir mi diye bakacağız. Akfen Grup yatırıma baktık mı? Kiler'e baktık. Yani işte bu şekilde takip edeceğiz. Bakın burada da bir işte şey bakıyoruz arkadaşlar. Dönüş bakıyoruz. Evet. Yani burada hisseler. Hisse bazında da yatırım yaptığımız hisse bazında da bakabiliriz. Bu dönüşlere yakınız. Çok yakınız arkadaşlar dönüşlere. Kendimize bakın burada bir dönüş yapmış zaten. Aksen'de bir dönüş var. Egeser daha dönüşünü yapmamış. Yani bir de şöyle bir şey var. Mesela Kerevitaş çok ciddi satıma girmiş. Dönüşümünü yapmamış. Bir de şöyle bakmak lazım. Asıl bir yıllıktan bakmak lazım. Bu bir yıllıktan bakın görüyor musunuz? Ne kadar işte bu bir yıllıkta dönüş yapmış gözüküyor ama beş yıllıktan bakınca belki yapmamıştır. Nerede bunun dönüşü? Bakın dönüşlere yakınız. Anlatabiliyor muyum? Bakın dönüşü, dönüşü yapmak üzere bu. Lokman iki. Tamam mı?
Şimdi Bilici Yatırım. Bakın bunlar hep dönüşlere çok yakın olduğumuzu gösteren indikatörler arkadaşlar. Bu birdenbire dönmüyor. Birdenbire de şey yapmıyor. Galata Wind, Doğaç. Doğaç'ta sanki dönüşü yapmış. Bir bakayım şöyle Doğaç'ın. Evet bakın burada bir dönüş var. Güzel bir dönüş var Doğaç'ta. Bu dönüşünü gerçekleştirmiş arkadaşlar. Trabzon Liman. Bunlar da hemen hemen baş artık sonlara doğru yaklaştık arkadaşlar. Bunlar daha evet. Ege Gübre, Tüpraş. Tüpraş'ta dönüş tam oluşmamış. Evet. Teknik indikatörler bunları gösteriyor arkadaşlar. Artık sonlara geldik. N T Gaz'a bakmak istiyorum. Bu da bakın e, bir, bir yıllıktan bakmak istiyorum. Evet bakın burada bir yıllıkta dönmüş bunlar artık. Görüyor musunuz? Dönmüş. Yıllıktan bakınca dönüyor. Artık bundan sonra işler düzelecek demek arkadaşlar. Bizim mesela bizim burada önemli e, şeylerden biri bunlar dönmüş artık yani. Tabi burada seçimden sonrası da önemli arkadaşlar. Seçimden sonra da karışıklık oluşur, oluşursa daha da düşebilir. Yani evet öyle bir şey var. Hemen iş bitti demeyelim. Hemen iş bitmiyor arkadaşlar. Evet bakalım. Evet. Evet, evet. Şimdi durumlar bu şekilde. E, dolar pozisyonlarımızı korumaya devam ediyoruz. Bir kısmını çözdük. E, büyük bir kısmını korumaya devam ediyoruz. Seçimden sonra e, takip edeceğiz. Borsayı da takip edeceğiz. Yani zaten ben bir anda her şeyin düzeleceğini düşünmüyorum. İlk önce bir yataya sarması gerekiyor. Herkese iyi günler.